Bag it. I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I, I'm hunting, looking for a come up. This is freaking.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Skyblock serisine başlıyoruz. Ee, Skyblock oynayacağız. Ee, şunu gerçekçi yapacağım. Chunkları arttıracağım, düşüreceğim. Bulutlar nasıl kapanıyor lan? Bulutlar kapat. Gerek yok çünkü yüksekteyiz zaten, bulutlar bize büyük bir ihtimal rahatsızlık verecek. Ee, şu anda cobblestone generator yapıyoruz. Şunu aç kanka sen ya, şuraya bak. Yok, ben o bloğu alıyorum.
Neden öyle bir şey?
Ben o bloğu alacağım. O bloğu almak istiyorum, canım çekti. Aldım. Vah. <laughs> İki saatte çıktı. Bulup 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 boğmayın beni. Arkadaşlar bir yedi bir yedi iki skinim bu.
Niye aldın oğlum? Onu koysana oraya.
Neden? Neden? Bozuluyor mu?
Evet.
Ha dur dur. Şu kumu alalım buradan. Yalnız bana bunun için kazma vermen lazım. Çünkü ben orada boğulurum. Aynen. Al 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 al. Hop aldım. Neden aldım? Çünkü nedeni kaktüs. İki dakika arkadaşlar. Ee, şöyle genişleteceğiz zaten adayı. Şöyle ben etrafındaki kumların hepsini alıyorum.
Oğlum sen orayı neden kırdın ya?
Neden?
Olmayacak olmadı.
Ya abi oluyor cobblestone generator yine.
Öyle olmuyor. Toprak atsana.
Yani sen lavı ver bana. Abi Allah'ım.
Abi sen versene. O, oraya koyacaksın. Bir daha koy.
Gitti iki tane toprak boş yere.
Heh. Sen bırak.
Abi bu topraklara bizim çok ihtiyacımız var biliyorsun değil mi?
Bitti kanka. Şey hadi tahtaları versen kanka bir.
Tahtalar ben crafting'de bir dakika. Abi saplingleri almadım deme bana.
Var ben kanka.
Şöyle şuradan iki dakika ben kendime kazma yapacağım. Abi bir de bu sorunumuz var, bizim taş da bulmamız lazım.
Hı?
Taş.
Tamam oğlum sorun yok. Salak.
Kazma yapsam.
Cobblestone jeneratörü neden yaptı o zaman?
Abi doğru lan, biz cobblestone generator neden yapıyoruz, bize taş lazım da. Bir dakika şunu bir kıralım.
Allah.
<laughs>
Abi ne yaptın? Korktum lan ya.
Ben de korktum. En az senin kadar.
Hadi kanka. Kanka sorun yok. Toprağa sorun yok. Neden biliyor musun?
Neden?
Ben giderim ben de şey açarım. Hmm.
Mum açarsın.
O ne yaptın?
Aynen. Ne yapmışım?
Ya burayı açtın ya.
Yalnız ben şu alttaki toprakları bile alırım yani. Atlarım.
Oğlum gerek yok.
<laughs>
Şey at kazma at bana.
Bu sefer düştüm. Bu sefer düştüm. Slash.
Ah, yazamadım. Aslında yazıyordum da yazamadım işte.
Itemların gitti mi?
Gitmez oğlum, itemlar gitmiyor.
Kanka kazmayı atsana.
Tabela, o bir tabela. Abi bu tabela kırılmış.
Kanka.
Hı.
Atsana.
Ben ben vereceğim, ben vereceğim. Böyle kazıyorsunuz arkadaşlar bunu. Arkadaşlar sade survival mı daha güzel yoksa bu mu daha güzel? Bana bunu söyler misiniz? Biz bunu bir de otomatik yapacağız. Bu buradan böyle ince uzun atacak gidecek. Piston koyacağız şuraya. Piston var mı?
Kanka ben bir tane yemek yiyorum.
Hayır yine.
Neden?
Yine. Aşağı atla, aşağı atla, aşağı atla, aşağı atla.
Oğlum üç canı, üç kalbim var.
Sınırsız su kaynağı yapmak yerine gittik ne yaptık? Abi ne yapıyorsun ya? Şöyle buradan da biz tasarruf <laughs> yapıyoruz. Heh, tamam. Öyle bir tasarruf yok. Öyle bir tasarruf yok arkadaşlar. Sınırsız su kaynağımız burada. Buradan sınırsız su kaynağından bize istediğimiz gibi alabiliyoruz. Yani biri yorum on yaptı ama bir şey dedi ama ona bakamayacağım. Kusura bakmasın. Bak bir yedi skinimde bu arkamda. Şş, arkama baksana. <laughs> Ama ceket yüzünden gözükmüyor bir sekizde.
Oğlum Steve değil miyiz biz?
Ne?
Ben Steve'im.
Steve.
Sen bende ne gözüküyor?
Steve.
Ben.
Ha sen Steve'sin.
Sen?
Ben kendi de benim.
Ha premium'la girdin değil mi? Doğru. Şey kanka ver oğlum kazmayı. Hem kazacağım diyorum.
Ha. Ben istediği serilerle oyalanmak istemiyorum. <laughs> Abi ya uf, şuraya durmadan düşüp duruyorum. Artık şu adayı genişletme vakti geldi.
Bir dakika şurayı aç kanka. Bak kanka bunun taktiği böyle.
Şu adayı genişletelim. Abi sen bence git adana. Adandaki toprakları topla. Abi çok mantıksız bir şey yapmışlar bence. Adam durmadan adı açıp kapatıp durur. Oradaki malzemeleri alır. En sonunda da büyük bir ada yapar.
Ben şey yapmışım. Kanka benim bir tane bugum var. Anlatacağım. Videodan sonra anlatırım.
Yalnız ben buradan böyle her yere eşit şekilde dağıtmak planımdı. Planımda öyle vardı.
Kanka tahta var mı?
Tahta bende şu anda tahta var. Al şuraya attım. Al su attım yanlışlıkla, pardon tahta. Ee, su lazım, su da lazım. O suyu versene bana.
Chest'e koydum.
Suyu... Chest nerede? Chest'e koydum ben. Chest nerede?
Mal mısın oğlum?
Chest'e koydum demedim mi sen biraz önce? Ha doğru. Allah'ım.
Oynamıyoruz oyunu.
Abi oyun bildiğin oynayan ölüyorum şu an.
Oğlum sen neden bu dörtlerle uzattın burayı?
Şuraya. Abi geniş olsun.
Tamam biraz daha şey yapalım. Ee, tamam.
Kaktüs şuraya. Şuraya da. Bak ne kadar karlıyım. Kardeş kardeş orada. Siz büyüyün tamam mı <laughs> kardeş kardeş.
Çık bir çık.
Çıkayım mı? Çıktım. Yalnız ben bunu suyun etrafına koymam. Dur sen çık bir. Gel, gel bana. Seni şuraya koyalım diyeceğim. Bu seni buraya koyamayız. Seni şuraya, bunu buraya da koyamayız.
Çık kanka.
Seni nereye koyalım? Seni istediğimiz yere koyarız diye düşündüm ama olmadı.
Kanka otomatiğe bağlayalım mı?
Hayır. Neyi?
Biliyor musun orayı?
Bilmiyorum.
Ee, dur kanka şey yapıyorum dur. Uzatacağım azıcık burayı.
Abi piston alabilir miyiz?
Hayır oğlum olmuş.
Pistonu nasıl alırız biz? Para. Paramız sıfır oğlum. Biz bir şey sat. Ne yapıyorsun ya?
Oğlum sen sorunlu musun? Bilmiyor musun? Hiç hayatında oynamadın mı?
La sorumlu musun? Düzgün gitsin ya. Böyle saçma değişik değişik gitmesin. Biri değişik, diğeri değişik. Öyle çok kötü oluyor. Sen odunları chest'e koysana.
Aa, abi çok kararsız kalıyorsun. Oynamadın. Oğlum Skyblock hiç hayatında oynamadın mı?
Oynamaz mıyım hiç? Ya sana
Oğlum ben her şey para kazanmayı nasıl para kazanacağını bilmiyorum.
biliyorum. Bunları büyüteceğim. Büyüttükçe satacaksın. Onu biliyoruz.
İlk mob spawner yapmamız lazım.
Mob spawn.
Mob spawn. Mob spawn.
Bu
Ay mob, mob trap.
mob trap sıkıntı ya. O biraz zor. Çok zor.
Çok kolay lan.
Ya işte sen bana blok versene. Abi odun ver diyorum, odun ver. Aha tamam, chest'e koymuş.
Allah Allah. Sen maç koy demedin mi? Evet.
Dedim ama duymadım. Sus artık. Kes. Yani dedim ama ben sana bana vereceğim diye bekledirken o bitch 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 yeah shit. Oğlum sen git bence İson yaz, git oradaki yemeklere böyle ağaçlara falan ineği kes gel. İnek! Katil.
Ben vallahi hiçbir şey yapmadım.
İneği mi öldürmüş?
Ben niye öldüreyim?
İnekçik. Tamam. Yeter bu kadar şamata. Ya bunun altına huni koyalım. Biz kazdıkça direkt huniye gitsin.
Oğlum onu kolay mı zannediyorsun? Demirle yapılıyor biliyorsun değil mi onu?
Biliyorum.
Oğlum market var, marketten alıveririz, ne olacak?
Ya kaç para biliyor musun?
Pahalı olsun, biriktiririz.
Bir bak bakayım kaç para.
Biriktiririz.
Bir dakika kanka, bir dakika dur. Markete içeceğim ben.
Marketi pahalı mı ucuz mu diye bir bakalım, ben de bileyim. Var market. Bir, bir de arkadaşlar server gerçekten çok güzel. Warp market. Abi Warp market değil mi?
Bana yaz. Bana yaz.
Slash spawn. Abi Warp market yazınca gelmiyor. Ne kadar saçma. Warp yazalım. Warp. Bir tek warp spawn var.
Aa,
Ee, warp marketten
kanka arkadaşı buldum dur. Arkadaşı buldum.
çok ucuz ya. Ya piston ne kadar? Abi bizde para yok. Biz fakiriz. Aa, karpuzları arkadaşlar şöyle yapacağız tabii ki de. Ee, kar, ben karpuzları dikip geleyim kanka. Ben İsom'a gidiyorum. Marketi sevmedim ben. Burada daha kalırsam ölürüm. Ölürüm, ölürüm. Ben burada kalırsam ölürüm. Ölürüm. Şöyle yapalım. Ben de şöyle yapayım arkadaşlar. Sandığa koyayım. O buradan alır. Uf, şimdi biz bunları buraya dikelim. Bir dakika, dikilmiyor. Dur, çapa lazım ya. Arkadaşlar dediğim gibi bayağıdır oynamıyorum oyunu, bana laf atmayın yani. Oynamaya bilmiyor ha salak o. iki üç aydır oynamıyorum yani. Daha yeni bilgisayarım tamir oldu. Daha yeni başladım o yüzden oyuna. Bayağıdır taş mı yapsaydık çapa ihtiyacı ne? Tahta da olur, taş da olur da. Dur buralara yapamayız. Zıpla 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 zıpla. Oğlum bozulmuyor lan. Lan. Of. Of, şunlar şuraları falan. Ee, mantar dikmeyecektik. Balkabağı dik. Tohum alıp gelir misin bana? Normal tohum diyeceğim de ne satacağım? <laughs> Ben ne yapmaya çalışıyorum?
Oğlum benim itemlerim gitti, öldüm.
As- Abi sadece şeyde ölürsen. Ne vardı yanında?
Sadece şey taşlar vardı.
Biz bu mantarı nereye dikersek arkadaşlar şey oldu. Ha, gölge.
Gölge ne alakalı?
Gölgede büyüyordu. He sen de Minecraft o kadar çok bilmiyorsun yani.
Bir dakika, ne, koy bakayım yere koyabileceğim mi? Bunu laf etme bana.
Koyulmaz ki. Koyulmaz ki.
Hiçbir yere koyamazsın. Gölge de ortak.
Gölge.
Alakası yok. Gölge de alakası yok. Poz dolu, poz dolu diye bir madde var. Onu koyabiliyor.
Abi biz en iyisi biraz kasalım, taş tutup gelelim. Bir tek taş yapalım. Çünkü tohum da almamız lazım. Hadi. Oğlum ben mi kazıyım?
Neyi?
Taş. Ne ben kazarım ya. Boşver.
Sen kaz, ben adayı bitiyorum.
Burayı hızlandırırım ben büyük ihtimalle.
Ne çıkıyor? İzyaz. İslever yazıyordum değil mi? Doğru. Ha yok, kaldırmışlar.
Hayır kaldırmamışlar.
Neden yapıyor?
Spawn'da yazınca oluyor ama burada yazınca olmuyor. Spawn'a gitmem bir onun için ya. otuz, otuz iki tane arkadaşlar markete gideceğim.
O
Tohum alacağım. Tohumla da işte şey yapacağım. Bana bak kanka.
sen shift bas, shift shift. Kırarken shift bas.
Neden?
Şey oluyor kanka. Ee, yanıyor ya.
Hmm.
Basınca da kolay oluyor.
Başladım.
Niye oraya kırdın?
Abi nasıl çıkacağım? Abi satılmıyor, satılmıyor, tutamıyorum. Ben bu işi para satacağım.
Zaten kablosu satıyor.
yüz altı bin aldım. yüz altı bin aldım.
Neyi sattın? Kaç para? Oğlum neden satıyor?
Çünkü patates havuç falan var. Ee, sekiz yüz, ee, üç yüz yirmi lira. Bari tohumlar ucuz olsun. Bir yuh.
Abi tahtaların hepsini neden yanına alıyor?
Yedi tane tahta var, fazla yok ki.
Gel çubuk yapacağım bunu.
Ben burayı anlamıyorum. Neyse. Bir tane aldım. <laughs> otuz iki tane kabuslu. Bir tane.
Ne aldın?
otuz iki tane şey aldım.
Kanka bir dakika şey yapacak. Eee sen şuraya koy.
Ne?
Abi şey lazım bize. Ha, şuraya, şuraya koymamız lazım. Abi adam buzu almış. Niye yanına domuzlu?
Ben domuz momuzu mu?
Buz buz.
Oğlum bu sınırsız su kaynağı ya.
Nerede?
Şurada.
Ee, neyle alacağız onu?
E, su var bende.
Ha tamam. Şuraya koysun. Ha. Dur. Bir dakika.
<laughs> Düşündüğün şey ya.
Yok lan buraya gelsin. Böyle olacak. Bir dakika. Ee,
Vay büyümüşsün. Çok güzel oldu.
çektim. Sen de oraya çek.
Ne?
Bir siyah. Sonra yatağa tıkla.
Sen geri zekalı. Bir is takımının için. Ben W
Adam setomu ayarlamak için tıkla be.
birçok şey var. Eşyalar birçok şey var. Ee, kürek, demir taş makinesini de ver o zaman. Şimdi altmış dört kırık taş kas. Uf uf uf. altmış dört tane dört deri otuz X P. Uf uf altmış dört tane kasıyoruz hemen hemen hemen. Oğlum ne yapacağım?
Kanka bana üç tane atsana abi. Atma. At.
Hayır, altmış dört tane kasacağım ben o deriyi falan alayım. Video izleyen arkadaşlar. Bilmiyorum, belki izleyen bir şeyler. Video kısa olursunuz.
Üç tane atsana. Bir tane at. Bir tane. Ha, tamam gel.
beş <laughs> Bir tane atayım ben. <laughs> Abi sekiz dokuz, hadi dokuz, on, on bir.
Allah, kömür yok bizde. Birazdan şeyler de olacak.
Doğsun, kılıç yap.
Doğru da benim yemeğim yok ya. Yemeğin hepsini yedim mi?
Aşağı atla.
Ha?
Aşağı.
Doğru.
<laughs> Doğru, aklına yeni geldi.
Bizi oğlum benim şaka maka bin trilyonum vardı. Bak bin
O bug hala duruyor mu?
e, ha?
O bug hala duruyor mu?
Abi kanka kaldırın ya, nasıl biliyor musun? Buradaki serverde şöyle bir şey vardı. Ee, şey alıyordu kanka. Paran varsa sen bizim bir sürü paramız vardı. Diamond blok var ya.
Hı hı.
Alıyordum. Böyle en kaç para alabiliyorsan alabiliyordun. Şey ne kadar alabiliyorsan alabiliyordun. Alıyordun. Ondan sonra onları çevirip Diamond'da e, Diamond pickaxe yapıyordum. Pickaxe'i de satıp yirmi yirmi k e, kar yapıyordum.
Ben de otuz üç tane demir oldu. Şu, aa, işte kaç video